Yine Bağcılar'dayız. Tanıyoruz. Sizi tanıyalım efendim.
Adım Yunus, Kafemanya'nın müdürüyüm.
Memnun olduk.
Ben de sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
Peki kendinizi biraz bize anlatır mısınız firma olarak, yaptığınız iş olarak?
Firma olarak İstanbul kökenli bir firma, Kafemanya firması. Biz franchise ile bu işe girdik. 38 tane şu an Türkiye'de şubesi olan, her geçen gün gitgide büyüyen bir kurum. Tabii ağırlık ve önceliğimiz kahve. Kahvede iddialıyız. Türk kahvesinden tutun da espresso, americano, filtre kahvesine kadar hepsinde iddialıyız. Bu şekilde lezzetlerimiz de tabii ki mevcut yine. Ana yemekler, tatlılar, pastalar bunlar da tabii menümüzün içerisinde yer alıyor.
Peki hedefiniz nedir? Ne kadar, nereye kadar?
Tabii önceliğimiz burada güler yüzle hizmet, daha sonrasında tadı damağa bırakan güzel ürünlerimiz, kahvelerimizle beraber kaliteli hizmeti ucuz fiyata Bağcılar halkına kazandırmayı hedefliyoruz. Burada konsept olarak da zaten renkli bir mekanımız var. Gelen kişiler burada istedikleri zaman kitap bile